Şunun şu kadarını söyleyeyim. Burada, yani burada Kamuran gibi üç kişi olsa, üç kişi.
Çalışın, çalışın.
Yaz diyorum Kamuran, yaz. Bildiklerini bir kitapta topla.
İhya oluruz.
Vaktim yok diyor.
Ya ya çok çalışıyor çok. Bugün ona vitamin gönderdim.
Efendim bizim banka ilişkilerimizde iki dönem var. Kamuran'dan önce, Kamuran'dan sonra.
Bakın Kamuran'dan.
Ne güzel yazmış bak. Dün İzmir'e, bugün İngiltere'ye. Nice ihracatlara, nice zaferlere.
Sayende diyorum Kamuran, sayende.
Kamuran'da.
Bak elimde iki cebim var. Bunu herkes arayabilir. Bunu bir tek Kamuran.
Hayatta insanın karşısına kaç Kamuran çıkar ki?
Bir de karım tabii.
Çok değerli bir kardeşimizdir. Açık söylüyorum.
Ha? Kaç Kamuran?
İşte bakın. Yanlış makine almışlar.
Yo, o Kamuran'dan önceydi.
Kaç kere söyledim. Önce bir Kamuran'a danışın.
Kredi sıkıntınız mı var? Çözümü de var.
Kamuran pek tabii.
Kamuran.
Bir danışın ya.
Abi.
Bir çocuğum daha olsun adını Kamuran koyacağım.
Yok artık daha neler.
Yo şimdi Kamuran'ın hakkı Kamuran'a.
Bizce Kamuran'la mutlaka tanışın. Kamuran her garanti şubesinde sizi bekliyor. Geleceği parlak her iş sahibinin her şeyiyle ilgilenmeye hazır. Başka bir arzunuz?
Kamuran mı? O ne hesabı abi?